Bu markaların e, okeyli yerleriyiz. E, tamamen kaliteye dayalı bir performans sergilemeye çalışıyoruz.
Peki efendim neler yapıyorsun? Neler üretiyorsunuz? Üretim bandınızdan neler çıkıyor?
Biz örme grubu çalışıyoruz. Penye, mont, e, eşortman, tişört, gecelik takım, pijama takım vesaire ürünler üretiyoruz.
Evet. Kapasitemiz ne kadar? Yaklaşık olarak aylık
Ortalama aylık yetmiş seksen bin civarı.
da üretim yapıyorsunuz yani sonuçta.
Evet. Hemen hemen. Evet.
Bunda seneye vurduğumuzda yaklaşık olarak bir milyona yakın bir adet üre-, milyon arasında bir üretim kapasitemiz var diyorsunuz.
Ortalama evet. sekiz yüz bin ile bir milyon arası ortalama üretim yapıyoruz. Evet.
Ee, peki efendim şimdi e, sizler okeylisiniz, auditlisiniz.
Evet.
Ee, yani kumaş olarak giren buraya ürün, kesilmiş olarak giren ürün e, dikiliyor ve ütü pakette yapılıp finishlenip etiketleri takılıp fiyat etiketleri buradan direkt firmalara yönlendiriliyor, gidiyor herhalde.
Firmaların depolarına gidiyor.
Depolarına gidiyor.
Ee, tabii burada bu aşamalar daha böyle alengirli, kaliteye aşırı dayalı olduğu için e, böyle patır kütür gitmiyor.
Evet. Tabii.
Daha sakin, böyle daha böyle otomatik.
Peki aşamaları bize bir anlatır mısınız? Yani buraya kesilmiş olarak giren ürün ne şekilde bir süreçten geçiyor, aşamadan geçiyor?
Aşamalar, evet. Şimdi mamul gelir, açılır, kontrol edilir. Defosu vesairesi var mı? Kumaşta renk farkı var mı? Ondan sonra hemen imalata alınır. İmalattan dikim başlayınca e, iğne deliğinden tutun, iplik rengine kadar bütün aşamalar ölçülerine kadar kontrol edilir. Döküldükten sonra yani mamul sırayla devam, bant usulü devam edip bittikten sonra tekrar temizleme bandına alınır. Temizleme bandından tekrar kalite kontrolü alınır. İçeride yapılan kalite kontrol, dikim bandında yapılan e, kontrol tekrar ütü pakette de kontrol edilir. Ve ütü pakette kontrol edildikten sonra bir kez daha son kontrol yapılır. Yağ lekesi var mı vesairesi var mı diye tekrar ondan sonra ütüye verilir. Ütüden pakete geçilir.
Yani lekesi makineden mi oluyor? Dikim aşamasında mı oluyor?
Sadece makineden olmaz. Mamulde nakış varsa nakıştan da olabilir. Mamulde e, ram varsa ram denilen olay vardır. E, kumaşı ütülemek için boyadan sonra ütü yapılır. Bo- kumaş boyandıktan sonra. Burada da mamul yağlanır. Veya kimyasalın içindeki kimyasalın içindeki e, maddelerden dolayı da kusma yapabilir.
Abraj olabilir kumaşta, renk farkı olabilir. Siyahtır, siyahın yanında e, atıyorum biraz daha böyle antrasite kaçan şeyler olabilir. Bunlar kontrol edilmesi aslında kumaş aşamasında kontrol edilmesi gerekiyor. Fakat bu tabii üreticiye hep böyle e, son adam olarak bizlere mal edilir.
Yansıyor.
Yansır, mutlaka yansır. Yani atölyecilik dediğiniz zaman baskıcı basar atar, kumaşçı örer, boyacı boyar, atar, en son gelir kesime, mal kesilir, atölyeci. Ya bunda renk var dersin, aa abi bir şey olmaz bunu işte şöyle yapalım, rengine bakarak yapalım. Yani metosu var, sırası var, sırasını takip ediyorsun, renk yapıyor. Abi gene de biz rengine bakalım. E bu bizim zaman kaybımız oluyor. Zaman kaybına kimse tabii karşılık olarak bir şey ödemediği için biz de böyle yuvarlanır, ha, atölyeci her zaman yuvarlanır gider. Sadece yuvarlanır.
Evet. Evet. Ee, peki efendim, şimdi e, tabii çok eskiden beri sektörün içindesiniz.
Evet.
E, yaklaşık olarak kırk yıldır, yani kırk yıla yakındır sektörün içindesiniz.
Ortalama kırk diyelim buna. otuz dokuz yıldır da
Sektörün duayenlerinden sayılırsınız. Yani e, yani her türlü aşamasından, merhalesinden geçmişsiniz sonuçta.
takdir sizlerin artık.
E, İlhan Ören olarak.
Evet.
E, peki Anıl Tekstil şu anda mesela hak ettiği yerde midir desek neler söylemek istersiniz?
Anıl Tekstil zaman içerisinde çok hani bu sektörde çok uzun süreli faaliyet gösteren bir firma değil. Anıl Tekstil beş yıllık bir firma. Resmi olarak üç yıllık. Hani markalara çalışmaya başladığı dönemden beri üç yıllık ama Anıl Tekstil olarak beş yıllık bir firma. Ee, bu zaman zarfı içinde Anıl Tekstil gerçekten hak ettiği yerde değil. Kalite babında söylüyorum. E şimdi neden hak ettiği yerde değil Anıl Tekstil? Anıl Tekstil büyümek ister. Neden istemez? Şimdi bir mamule yaparken firmalar ne yapıyor? Bir maliyet koyuyor. Maliyeti Anıl Tekstil veya Ahmet Tekstil, Mehmet Tekstil diye düşünerek koymuyor. Alırken de aynı şeyi yapıyor. Mamul alırken de o maliyeti koyuyor. Bana da verirken diyor ki bak yedi lira koyduysa diyor ki bak altı lira maliyeti var. Yani dikimi var. Risk analizini de yaparak o bir milyonu bir lirayı içeride tutuyor. E ben o altı liraya yaptığımda atıyorum yüzde üç kazanıyorsam o bir liraya verse ben de yüzde on üç kazanacağım. Bu da benim yükselmek için bir dönem olacak.
Tabii.
Ama ne yapıyorum ben? O yüzde üçle işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aa bir bakıyorsun enteresan bir taraftan bir şey çıkmış, o yüzde üç de gitmiş. Kumaşta bir hata çıkıyor. Bir gün bekliyorsun, iki gün bekliyorsun. Yani size diyeceğim, Anıl Tekstil büyümek için e, Çok düzenli çalışması gerekiyor. E bunu da sadece benim elimde olmadığı için, firmalara bağımlı olduğumuz için firmaların kendi içindeki düzensizlik bizlere de yansıyor.
Biraz daha fason fiyatlarını hak eden, hak eden firmalara vermeleri lazım diye düşünüyorum.
Tabii ki. Aynen öyle. Şimdi benim mamulüm atıyorum ben performans olarak yüzde doksan yedi doksan sekiz yani yüzde yüz diyebileceğimiz performanslara sahip bir işletmeyim. Şimdi bu işletmeler seçilip gel kardeşim sen yüzde yüz performansa sahip bir işletmesin. Gel seni daha güzel yerlere getirelim. Markalar böyle bir düşünceye sahip olup marka olurlar. Marka ben işimi düzgün yaptırıyorum diye marka olamaz. Hayır. Sen uygulama yaparsın ama uygulama yaptığın anlar anlamaz. Ben biliyorum kırk yıllık mesleğim benim. Ve gerçekten bu mesleği çok seviyorum. Ama bu meslekte de kırk yıldır bir yerlere gelmek için mücadele ediyoruz.
Evet.
Ama sadece günü kurtarıyoruz.
Evet, evet.
Yani
Peki efendim, şunu da soralım. Ee, Anıl Tekstil için, e, İlhan Ören için olmazsa olmazlar neler, nelerden taviz vermiyorsunuz? Mesela muhakkak kırmızı çizgileriniz vardır firma olarak, e, İlhan Ören olarak nelerden taviz vermiyorsunuz?
bizim ana kırmızı çizgimiz firmalar, e, mesela çalıştığımız firmalar bizim kalitemize güvenip de bize mal veriyorlar. Ana çizgimiz kalitemizin asla rencide edilmemesi. Anıl Tekstil'in rencide edilmemesi. Bu da nasıl olur? Mesela bir mamulde bir hata vardır. Ya abi işte bunu koyalım gitsin. Ben koyamam. O gitmezse gitmez. İkinci kalite. Outletlerde satılsın. Beni ilgilendirmez. Ben göndermem.
Evet.
Beni bağlamaz. Ben birinci kalite mal gönderirim. Depoya ben sevk ederim. Ha, göndermek isteyen kendi kaşesine vurur, gönderir. Benim için sıkıntı yok. Ama benim kaşemle giden mamul kesinlikle birinci kalite gitmek zorunda. Ben göndermem. Asla. Kaliteden asla taviz vermem. Zaten o yüzden varız. Allah'a şükürler olsun. Piyasada kimler var, kimler var, kimler geldi, kimler geçti.
Evet.
Herkes de biliniyor. Yani köklü firmalar vardı. Hepsi gitti.
Yani şunu söylemlerinizden şunu anlayabilir miyiz? Ee, Anıl Tekstil olarak olmazsa olmazınız kalite.
Kalite, evet.
Kaliteden kesinlikle taviz vermiyorsunuz.
Asla veririz. Veririz.
Peki çok iddialı bir söylem olur mu bilemiyorum da e, İlhan Bey. E, Anıl Tekstil kendi kulvarında bir markadır diyebilir miyiz?
Kendi kulvarımızda bizim gibi gerçekten kaliteli düşünen çok insan var. Biz onlarla beraber markayız. Zihniyet markası bu aslında. Bir zihniyet. Bu kalite anlayışı bir zihniyettir. Marka olmak için, marka olmak için senin gelip buralarda eğitim vermen gerekir. Hiç kimse eğitim de vermiyoruz. Ama zihniyetimiz evet marka olabilir. Zihniyetimiz marka olabilir. Bu zihniyet de bir marka aslında.
Evet.
Perspektif açıdan bakarsanız evet.
Bence İlhan Ören de bir marka.
Şimdi e, İlhan Ören tekstilde inanın bu mesleği çok sevdiğim için bazen hiç böyle e, anlamsız çıkışlar yapıyorum. Arkadaşlarımı ziyarete gidiyorum. E, onların atölyelerini geziyorum vesaire. Birden giriyorum banda diyorum bu böyle olmaz. Böyle yapmayın. Böyle yapın. Bak doğru değil. Böyle yapacaksın. Dünyada bunun yapma şekli bir tane. Söylüyorum. Her zaman da söylemişimdir. Müdahale ediyorum. Ama istem dışı. İstem dışı bunu yani kendime engel olamıyorum.
Evet.
Kendimin de marka olduğunu da onu da takdir bizimle çalışan insanların.
İzleyicilerin, çalışanların. Evet.
Evet.
Ee, peki siz tabii ee, dediğim gibi kırk yıla yakındır sektörün içindesiniz.
Evet.
Tekstil sektörün içindesiniz. Belki kafanızda bobin de yediniz, makas da yediniz.
Evet.
E, tozunu toprağını yuttunuz tekstilin.
Evet.
E, buradan gençlere ne mesajınız, mesajınız olur? Yani tekstille ilgilenmek isteyen, tekstille uğraşmak isteyen, tekstilde bir yerlere gelmek isteyen gençlere ne mesajınız olur?
Burada burada gençlere bir mesaj veremeyiz. Burada mesaj verilecek aslında. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı bu mesajı onların dikkatine sunmak gerekiyor. Neden? Çünkü gençlerimizi e, okuyorlar.
Evet.
sekiz yıllık bir ilköğretim var.
on iki yıl.
on iki yıllık bir ilköğretim var. E, bu on iki yıllık ilköğretimden sonra e, yönlendirmeler, mesela tekstil okulları yok. Her taraf bir sürü değişik değişik okullarla, Anadolu liseleri tamam eyvallah. İşte e, meslek liseleri var, torna tesviye öğretiyor.
Meslek liseleri var.
Meslek lisesi sadece meslek torna tesviye değildir ki. Tekstil. En büyük yüzde otuz, yüzde kırkla yani Türkiye'nin istihdamını sağlayan şeydir, sektördür tekstil. Ama gel gelelim okul yok.
Tekstil okulları açıp ne bileyim insanları tekstile yönlendirmek lazım. Meslek okulları açıp tekstile yönlendirmek lazım. Evet, şimdi kolejli de olabilir. Gelen dışarıdan eleman kolejli de olabilir. Gelsin. Burada teknik bilgilerini de biz öğretiriz zaten.
Evet.
Biz yetiştirelim. Bize göndersinler. Alsın tekstil okuluna alsın desin ki al bunu yetiştir.
Evet.
Bu tekstil okuyor, ben yetiştireyim onu.
Evet.
Uğraşayım. Bedelini de ödeyeyim yetiştirirken. Ben ödeyeyim. Problem değil. Ama devlet bu, bu e, şeye sahip çıkmalı. Sektöre sahip çıkmalı.
Sektöre sahip çıkması lazım diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Bakın, birçok ülkeyle çok iyi ilişkilerimiz var. O ülkelere sevkiyatların arttırılması, kapıların açılması lazım. Tekstil sektörü boşluklar yaşıyor dönem dönem. üç ay, iki ay, dört ay.
Evet.
Bir yıl çok iyi oluyor, bir yıl çok kötü oluyor. Neden? İç piyasa markaların, iç piyasa markaların depolarının şişmesinden dolayı. Şimdi ben A firmasının bir atölyesiyim. Depo şiştiği zaman adam alımlarını durduruyor. Doğal olarak ben de olsam durdururum.
Satış olmadı mı şiş?
Satış yok. Satış yok. Ne diye mal yaptırsın? E ne oluyor? Piyasa duruyor. Bu durma esnasında batanlar oluyor. Batanlar kimler? Performansı yüksek olanlar işsiz kalmaz. Ama çat pat yürüyenler de batıp gidiyor. Deneyin. yirmi tane konfeksiyon atölyesi afişini görürsünüz. Bir ay sonra geçin oradan üç tanesi değişmiştir. İsmi değişmiştir. Bir ay sonra geçin üç tanesinin daha değişmiştir. Sürekli bir sirkülasyon var. Batan çıkan, batan çıkan, batan çıkan. Başka bir şey yok.
Evet.
Yani bir arpa boyu kadar yol zor gidiyoruz.
Evet. Ee, peki efendim şimdi şunu da soralım size ee, İlhan Bey. Ee, Çin'i bir tehlike olarak görüyor musunuz Türkiye için?
Çin'i mi?
Evet.
Hayır. Çin'i, Çin'in, Çin olmasaydı Türkiye tekstilde bu kadar iyi olamaz. Hani insanlar Çin'i tehlike olarak görüyor ama bakış açısını değiştirmek lazım. Çin'de üretilen mamul çöp. Bizim Türkiye'de çöp dediklerimizin Çin'de marka olarak satabilirsiniz.
Evet. Evet.
Hani Türkiye'de bu adam çöp üretiyor dediğin malı Çin'de marka olarak satarsın. Çin'de yapılan marka malı burada çöp diye giymez.
Peki şunu sorayım o zaman size bu soruya paralel olarak.
Çok güzel bir noktadan giriş yaptınız. Şimdi diyoruz ki biz marka bazında, kalite anlamında gerçekten Türkiye terminler anlamında da gerçekten çok iyi diyoruz.
Evet.
Dünya markasıyız bu noktada diyoruz.
Evet.
Ama baktığınızda global anlamda dünya pazarlarında Türkiye'nin markası yok gibi bir şey yani. Bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar az dünyada.
Doğru.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Bunu
Yani Türkiye hep böyle fason ülkesi olarak mı kalacak tekstilde?
dünyada, dünyanın kuruluşundan beri var olan bir gerçek var. Aşağıdakiler, yukarıdakiler, güzel ve çirkin, iyi ve kötü, işçi ve patron.
Evet.
Biz de dünyanın işçi tayfasıyız. Dünyanın işçi tayfasıyız. Bütün dünya. Bakarsan markalaşmamamızı, daha doğrusu işçiliği benimsememiz yüzünden bunlar kaynaklı. Dünya markası olmaya çalışıyoruz, prosedürler artıyor. Biz prosedüre gelemeyen bir milletiz.
Evet.
Mesela bir tane marka var, her şeyi çok ince eliyor, didikliyor. Dünya markası olma yolunda. İnşallah da olur. Ama biz dünya markası olmak için çaba sarf etmiş bir millet değiliz. Hiç de mücadele etmedik bunun için.
Evet.
İnşallah bu birileri çıkar da bizi bir dünya markası olur.
Evet.
Ama dünya markalarına hizmet eden en iyi toplumuz. Bu bir gerçek.
Evet. Ee, peki efendim şimdi ee, şunu da sormak istiyorum ben size. Tabii her sektörde olduğu gibi tekstil sektöründe bir takım sıkıntılar, sorunlar var.
Evet.
İşte genelde arkadaşların dert yandığı şeyler sigorta primlerinin yüksekliğinden dert yanıyorlar.
Evet.
Ondan sonra bu merdiven altı tabir ettiğimiz firmalar var.
Evet.
Kaçak çalışan, e, vergisiz, algısız, bunlarla ilgili sıkıntılar, sorunlar var.
Belgesiz, algısı çalışan. Evet. Doğru.
İşte eleman noktasında diyorlar, kalifiye eleman noktasında, bırakın kalifiyeyi normal eleman noktasında bile sıkıntılarımız var diyorlar.
Evet.
Sizler neler söylemek istersiniz? Yani bu sigorta primleri, enerji maliyetleri, bunlar da bir iyileştirilmeye gidilse sizin gibi yatırımcıların önü açılır mı efendim?
Açılmaz mı? Neden açılmasın? Şimdi vergi S S K ödüyoruz. S S K atıyorum bin lira. Misal veriyorum kişi başı. E şimdi sigortalı yapacaksın. Türk eleman bulamıyorsun.
Evet.
Türk eleman çalıştırmaya kalkıyorsun. Adam abi beni sigortalı yapma. Niye? Ya abi benim işte banka borcum var, ödeyemedim. E niye ödemedin? Abi ödeyemedim. İş yoktu, işte şöyle oldu, böyle oldu. Adama da bir şey diyemiyorsun. Ama o işçiye ihtiyacın var. Merdiven altı atölyeler mesela bizimle rekabet halinde. Biz bu kadar prosedüre uyan bir işletme olmamız çerçevesinde o haldeyken bile o adamlara rekabet edemiyoruz. Sebep?
Adam vergi ödemiyor.
Tabii.
S S K ödemiyor.
Tabii.
Bir şey yapmıyor.
Elektrik parası ödemez, su parası ödemez.
Hiç elektrik parası ödemiyor. Kebana bağlamış.
Evet.
Kabloyu kebana bağlamış direkt. E elemana da diyor ki benim atıyorum iki bin beş yüz lira verdiğim adama adam diyor ki sen diyor gel diyor ben diyor sana üç bin beş yüz lira vereyim. Adamın yüzde yüz karlı. Biz o karları, biz o karları rüyamızda göremeyiz.
Tabii.
Adam hiçbir şey ödemiyor ki. Sonra ne oluyor? Benim saatime İSKİ'den bilgisayar takıyorlar. Oradan okuyorlar saatimi. Neden? Ben yüksek bedel ödüyorum. Ama İSKİ'nin bedelini öderken ne oluyor? İSKİ bir yağdırmış okuma bedeli, bilmem ne bedeli, şu bedeli, bu bedeli. Kardeşim bilgisayardan okuyorsun. Okuma bedeli niye yazıyorsun hala benim saatime? Yani bir işletmen varsa, bir işletmen varsa herkese bedel ödemek zorundasın. Sorgulama, sorgulamayacaksın. Ödeyeceksin. Şansın yok. Belediye geliyor, çöp vergisi veriyorsun. Ondan sonra geliyor sen diyor konfeksiyonsun diyor. Çuvalla diyor alacağız seni diyor. Sen diyor bir fatura daha kes. Hadi tamam sana da keselim. Ne kazanıyoruz biz abi? Ne kazanıyoruz biz? Dünyaları mı kazanıyoruz? Biz fason atölyeleriz. Kimse görmüyor mu bunu? Nereye kadar böyle gidecek? E ne olacak? Bu fason atölyeler de bitecek. E, buraya gelen atıyorum yabancı uyruklu insanları çalıştırıyoruz diye devlet şimdi diyor ki çalıştıramazsın, sigorta yapacaksın vesaire. E, yapmaya kalkıyorsun adamın e, şeyi yok, istemiyor. Ben diyor gideceğim abi diyor, yurt dışına diyor, bilmem ne diyor. Çalıştıramıyorsun. Nasıl yapalım?
Evet.
Nasıl çözelim?
Do- doğru söylüyorsun tabii. Sıkıntılı bir durum. Ee, peki efendim, e, şimdi şunu da sormak istiyorum ben. Ee, İlhan Ören nasıl bir patrondur desek neler söylemek istersin? Böyle sert midir, güler yüzlü müdür, işçiler arasında aman İlhan abi gelsin, ortalıkta İlhan Bey dolaşmasın filan mı derler?
Yok.
Yoksa
Ben e, çalışanlarımla her zaman arkadaş gibi olmayı severim. Her zaman arkadaş gibiyimdir onlarla. Ama ciddiyimdir işimde. İşimde taviz vermem. O işletmenin içine girdiğimde herkes bilir ki ben geldiğimde işin ciddiyetini bildikleri için benim ciddi yapımdan dolayı yani iş esnasında ciddi yapımdan dolayı hiç kimse şey yapmaz.
evet.
Ee, tabii biliyorlar yani.
Biliyorlar suyunuzu yani.
Geldiğinde kızarım. Kızdığım da olur. Ama yönlendiririm. Her zaman iyiye yönlendiririm. Her zaman. Bana kimse diyemez ki bugüne kadar belki yüz binlerce insan çalıştırdım. Ben aynı zamanda profesyonel bir ustabaşıyım. Ee, yüz binlerce belki bu İstanbul'da insan çalıştırdık.
O kadar çoktur. Ee, inanın bana kimse diyemez ki İlhan Usta kötüdür. Bana kötü diyen mutlaka menfaat çatışması vardır benimle. Ben ona o menfaati edindirmemişimdir, o yüzden kötüdür. Başka kimse bana kötü diyemez.
Evet.
Esnaflığıma da laf söyletmem, Allah'a şükürler olsun. Böyle.
Evet. Peki efendim, e, şimdi şunu da sorayım. E, şimdi tabii siz dediğimiz ya kırk yıla yakındır sektörün içindesiniz. E, peki ileriye dönük ne hedefler var, ne projeler var kafanızda? Mesela kendi markanızda üretim yapmak mı var? Başka bir yerde daha entegre bir tesis kurmak mı var?
Şimdi artık e, İstanbul büyük bir metropol oldu. İstanbul'da
Trakya'da mısınız? Onu da soracağım.
evet.
Sizi bir tanıyacağız önce sonra en sonunda.
<laughs> Evet.
Trakyalısınız.
Evet.
Trakya'da da bir sürü tekstil firmaları var, yatırım yapanlar var.
Var. Evet. Var.
Hiç düşündünüz mü o taraflara yatırım yapmayı falan?
Şimdi ya şimdi çalıştığımız insanlar tabii ki bizimle beraber e, çalışmak isteyen firmalar bize bu teklifleri yapıyorlar.
Evet.
Şehir dışına çık. Senin için daha iyi olur. Sen işte e, yaparsın vesaire. Ben, ben de yapacağım bunu diyorum ama şimdi şehir dışına çıkmak inanın büyük bir maliyet. Ufak bir maliyet değil. E ama biz burada bu teklifi yaparken burada önce o şeyi oluşturalım, finansı.
Tabii.
Ondan sonra gidelim diyoruz. Ama o finansı oluşturacak da şey yok, güç yok. Zaman içerisinde belki, hani belki derken yani ben öyle uzun bir zamanda söylemiyorum, ben kesin gideceğim yani Trakya'ya. Ben kendim Trakyalıyım, Trakya'ya da gitmek istiyorum. Kendi memleketim, herkes kendi memleketinde yapsın işi, herkesin kendi memleketi geliştirsin. Bence güzel bir şey olur.
Evet. Peki efendim, İlhan Ören kimdir desek? Kaç doğum, ne doğumludur, nerelidir?
İlhan Ören Tekirdağlıdır. bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumlu. Ee, bin dokuz yüz seksen bir yılından beri de tekstil yapan ortaokul terk ee, bir adamdır yani.
Eyvallah.
Yani öyle yaşamayı sever. Böyle aynen öyle yaşamayı sever.
Hayatı seven,
Sizin dediğiniz tabirce bilgisi yüksek ama çok fazla umursamayan bir adam.
mütevazi, alçak gönüllü.
Aynen öyle. Aynen.
Evet. Peki efendim, bizler de <clears throat> T V sekiz Ekonomi Dünyası program ekibi olarak e, bizleri kabul ettiniz. E, programımıza konuk oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederim.
E, bundan sonraki Anıl Tekstil olarak da bundan sonraki çalışmalarınızda, projelerinizde de başarılar diliyoruz.
Abi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.